Hiç bilmezler, hissedemezler seni, seni hissedemezler, seni bilmezler, seni anlamazlar. Gelirler böyle bir şeyler söylerler. Vızır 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 işte yok şunu şey yap, şunu taşı, bunu buraya götür, şunu ara, şuna haber ver, bilmem şunu şey yap. İşte bir sürü ıvır zıvır işler, bilmem ne, küçük küçük saçma şeyler. Bir de sen şöyle bir karaktersen, bakın sonuna kadar dinleyin, beğenin, abone olun. Koç burçları, yükselen koçlar dinleyebilirsiniz. Bakalım bu hafta önemli gelişmeler nelerdir ve bu haftanın sizlere mesajları ve duymanız gerekenler nelerdir? Bunların ihtiyacı olanlara akmasına gitmesine niyet ediyorum. Videonun daha fazla insana ulaşmasına niyet ediyorum. Bunu diliyorum. Beğendiğiniz için teşekkürler. Şimdi bakın. Siz yorgunsunuz. Gerçekten biliyorum. Yorgun oluyorsunuz, tamam mı? Kendinizi bir düşünün. İşte bilmem nesiniz. Abi hırslısınız. Belki hedefleriniz var, bir şeyler var ya da bambaşka bir şeyler de olabilir. İşte hırslısınız, yoruluyorsunuz. Kendinizi kurtarmaya çalışıyorsunuz. Bir de yani kendi gündemlerinize odaklısınız. Kendi gündemlerinize bakarken işte carttan, curttan, arkadaşlıklardan, dostlardan, yok bilmem aileden, ondan, bundan, sevgilinden, flörtünden, kocandan, karından, cartından, curtundan, çocuğundan, kim olursa olsun bir yerlerden birileri çıkıyor ve sana bir şeyler söylüyor. Şunu yap, bunu yap demeye çalışıyor. Ama hiç demiyor ki yani sanki yapmaya mecburmuşsun gibi hissettiriliyor sana. Sana şöyle hissettiriyorlar. Sen sanki onları yapmaya mecbursun. Yok abi, çok gerçekten yol yordan bilmeyen insan çoğaldı. Bu dünyada maalesef. Yani yol yordan bilmeyen, bir zaman bilmeyen. Abi her şeyin bir zamanı var ya. Ya bak, bir işe başlıyorsan bitireceksin ya. Her zaman böyledir. Her şeyde böyledir. Her yerde böyledir dünyada. Bak bir işe başlıyorsan sen, tamam mı? İster bebek ol, ister yaşlı ol, ister zengin ol, ister fakir ol. Ne olduğunun önemi yok. Bana ne? Başlıyorsan bitireceksin. Ondan bundan yardım istiyorsun. Yardım istemeye çalışıyorsun. Abi yani mesela bir de şöyle bir ince bir detay var orada, hassas bir detay var. Yani söylediğin kişiler bunu kabul etmeye mecbur değil. Kabul etmiyorsa yapacak bir şey yok. Ama yani diyelim ki kabul etmedi ve sen hala diretiyorsun. O topun altına girmeye çalışıyorsun. Bir şeylerde, herhangi bir konularda. O zaman sen o yükü tek başına sırtlanmayı kabul etmişsin demektir. Yani bunları anlamayacak kadar da düşük zeka mı var yani? Anlamıyorum, bu kadar düşük zeka bu dünyayı tolere etmez bence. Ben söyleyeyim. Yani derhal yüksek zekaya geçmemiz gerekiyor. Daha çok kendi gündemlerimize bakmamız gerekiyor. Tamam, tabii ki bazen yapıyoruz, yapacağız yardımlar.
O başka bir şey ama yani insanın da o anda müsaitliği var mı? Karşı tarafın o anda iyi hissediyor mu, sağlıklı mı? Belki hasta ya, belki çok kötü hissediyor kendisini, anladın mı? O anda kolunu kıpırdatacak bir mecali yok, hali yok, bir enerjisi yok, dermanı yok. Belki o anda ya da bambaşka bir kafasında hani stresler içerisinde abi. Belki gelecek kaygısı, belki bambaşka bir şey. Bu her şey olabilir. Bakın siz bunları bilemiyorsunuz, anlayamıyorsunuz, göremiyorsunuz, hissedemiyorsunuz. Ondan sonra küstah küstah davranıyor, şımarık şımarık davranıyor ve kendinizi haklı görmeye çalışıyor. Haklı görüyorsunuz kendinizce ama bir bok bildiğiniz yok. Tamam mı? Dünyada böyle vakalar çok. Durumlar bu, gerçekler bu, olay bu. Anlayan anladı, anlamayan zaten anlamamaya devam edecek. Hiçbir şey anlamasın. Neyse, bu konuyu bir söyleyeyim dedim. Bunu da bir fark edelim dedim. Herkes yerini, haddini, sınırlarını bilecek. Yol yordam bilecek diyorum. Yol yordam bilmiyorsan öğretirler. Acı yollarla öğrenmek zorunda kalırsın. Neyse. Bunu sen bence gayet iyi biliyorsun. Şimdi tabii ki haftalık bakalım mesajlar nelerdir. Biraz da onları söyleyeyim. İşte Koç burcu bakalım bu hafta. İşte bu hafta enerjin yükselebilir tabii ki de ama sabırsızlık da artabilir bir konularda. Hemen sonuç almak isteyebilirsin. Ama öyle bir şey yok her zaman. Yani yine de sen acele kararlar yerine bir adım geri çekilip düşünmek sana avantaj sağlar. Abi çok acele karar yapıyorlar ya. Böyle insanlardan nefret ederim ya. Defolun abi çevremden yani, anladın mı? Acele acele. Ne acele ya? Ya hiç mi öğrenmediniz? Acele giden acele gider. Acele işe şeytan karışır. Hiç mi öğrenmediniz bunları ya? Ben sizin dostunuzum bak. Ben size her zaman acı söylüyorum. Tatlı söylemiyorum. Benim dinleyenlerimin dostuyum ben. Yani hep birlikte bir dostuz. Ben senin dostun, sen benim dostum. Acı konuşur. Dost acı konuşur kardeşim. Sana burada tatlı tatlı konuşacak değilim. Ben acıları, gerçekleri çatır çatır söylerim. Her zaman her yerde böyleydim. Hep böyle olacağım. Ve böyle olmak zaten insan hayatını güçlendiren tek metottur. Başka bir metot yok. <clears throat> Şimdi acele kararlar yerine bir adım geri çekilip düşünmek sana avantaj sağlayabilir. Bu hafta tabii ki okul hayatın, işte çalışma hayatın içerisinde tabii bu hafta başlamakta zorlandığın bir konu netleşebilir senin için. Özellikle haftanın ortasından sonra odaklanman artacaktır gibi görünüyor. Odaklanman artacak, merak etme. Daha çok kendine odaklan. Gerekirse hatta kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ederim şiddetle meditasyonlar yap, olumlamalar yap. Enerjin çalışmaları yap ve enerjini temizle, enerjini yükselt. Bu çok önemli. Hayal kur, hayal et, hisset, niyet et, böyle hayallerine odaklan. Tamamen daha çok pozitif duygulara odaklan. Bu enerjini geri kazanmanda büyük bir fayda sağlar ve küçük hedefler koymakta tabii seni daha hızlı ilerletecek. Küçük hedefler lütfen koymayı da İhmal etme, önemsemeyi, yani önemse, küçük hedefler koymayı önemse. Çok önemli. Kesinlikle öyle tembel tembel beklemekten çok çok daha iyi. Tabii ki arkadaşlıklar noktasında da iletişimde açık olman önemli olacak bu hafta. Yanlış anlaşılmalar, ya isterse yanlış anlasınlar, bana ne? Anladın mı? Yanlış anlaşılmalar o onların sorunu. Onlar yanlış anlıyor. Senin sorunun değil yani. O yüzden sen gerçekleri söyleyeceksin her zaman. Gerçekleri yapacaksın, yaşatacaksın, kazanacaksın ve kendine odaklanacaksın. Yanlış anlaşılmalar kısa sürede çözülebilir. Bakın, yanlış anlaşılmalar kısa sürede çözülebilir tabii ki bu hafta ama duygularını net ama sakin bir şekilde ifade et. Bu çok önemli. Duygularını net ifade etmek. Duygularımı net ifade edeceğim. Sakin bir şekilde ifade edeceğim. Evet, tabii ki de motivasyonun yüksek fakat iniş çıkışlar yaşayabilirsin. Kendine biraz zaman tanımak ve dinlenmek iyi gelecek. Ve hızlı olmak güçlü olmaktır ama doğru zamanda durabilmek daha büyük bir güçtür. Çok önemli. Bakın, hızlı olmak güçlü olmaktır ama doğru zamanda durabilmek daha büyük bir güçtür. Bu çok önemli, çok hassas, derin detaylara sahip bir cümleydi. Gerçekten öyle. Bunu gerekirse defalarca söyleyin, yüzlerce, onlarca, çok defa tekrar tekrar kendinize söyleyin ve düşünün, düşünün, beyninizi düşündürün. Yeni yeni anlamlar bulmaya çalışın. Çünkü hayatınızın belli dönemlerinde bambaşka şeyler anlayıp belli dönemlerinde bambaşka şeyler anlayacaksınız. Bu sene bambaşka, diğer sene bambaşka şeyler anlıyorsunuz, anlayacaksınız. Hatta bu ay bambaşka, diğer ay bambaşka şeyleri anlayacak, fark edecek, gerçekten de çözümleyecek, gelişeceksiniz. O yüzden sakın pes etmeyin.